Baba, baba, geldiler.
Merhaba Allah'ın peygamberi.
Selam size.
Otlağa karış karış aradık. Ama hiçbir iz bulamadık.
Yusuf'um.
Sürünün bıraktığı izler suyu tuzlu ve acı olan kuyuya gidiyor. Bugün de oraları arayacağız.
Biz de ondan bir iz bulamadık. Biraz istirahat edin. Ben de size eşlik edeceğim.
Bugün Yusuf'u bulacaklarından adım gibi eminim. Bu durumda babama ne cevap vereceksiniz?
Henüz bulmuş değiller. En iyisi onlarla gidip ne yaptıklarına yakından bakalım.
Adem'in varisine selam olsun. Nuh peygamberin varisine selam olsun. Allah dostu İbrahim'e selam olsun. Selam olsun.
Arkadaşım neredeydin? Sabaha kadar korkudan hiç uyuyamadım.
Yusuf zorluklara göğüs germeli ve eski rahat yaşantısından sıyrılıp kendini sıkıntılara alıştırmalı.
Yusuf bu kuyunun dibinde mi zorluklara göğüs gererek olgunlaşacak yani, söyler misin?
Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinle. Yusuf bir tohum gibi önce toprağın bağrında bir süre kalmalı. Daha sonra filizlenip serpilerek yavaş yavaş oradan çıkmalı.
Bir gün bu kuyudan kurtulacak mıyım?
Çok yakında. Sana kurtuluş müjdesi vermek için geldim.
Babam dünya mümin için kuyu gibi karanlıktır derdi.
O halde senin için önemli bir değişiklik yok. Kuyunun içi de dışı da aynı.
Ben babamı çok özledim.
Sevgili babandan ayrısın ama burada eşi benzeri olmayan Allah'la baş başasın Yusuf.
Zavallı babam. Durumu nasıl?
Sevdiğini yitiren birinin durumu nasılsa o da aynen öyle. Yakındır. Sana kurtuluş müjdesi vermeye geldim.
Yusuf!
O ağacın yanında suyu tuzlu olan bir kuyu var. Oraya bakmayacak mısınız?
Biliyorum. Kimse koyunlarını oraya götürmez. Gidelim.
Hala kuyuya doğru gitmediler.
Tertemiz yaratışlı Yusuf uyumak istemiyor mu?
Dün gece hiç uyumadım. Çok uykum geliyor.
Allah'ın iradesi başka bir yönde tecelli edecek Yusuf, merak etme. Beni dinle ve uyu. Uyanık olmamalısın. Rahat uyu Yusuf.
Her yere baktık. Kuyunun içine de bakalım. Ne de olsa çocuk oynarken içine düşmüş olabilir. Yusuf! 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 Çok derin. Bak dibi görünmüyor.
Allah'ın iradesi başka bir şey Yusuf. Uyanmamalı ve babanın kucağına geri dönmemelisin.
Çok şükür onu bulamadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.